Şimdi tabii iki tam gün duruşma yapıldı. Oldukça yoğun ve stresliydi. Maalesef haksız suçlamalarla uzun zamandır karşı karşıyaydık. Onları anlatabilme imkanımız oldu. Ve bize göre en azından temsil ettiğimiz kişiler yönünden, Kervan Pastanesi'nin sahipleri yönünden haklı tespitlerin, haklı bulguların ortaya çıktığını düşünüyoruz. Buna inanıyoruz. Bir dahaki duruşma üç Mayıs tarihine kaldı. Bu arada müdahil tarafın kırmızı bülten çıkarılması talebi vardı. Sayın Mahkeme onu e, haklı gerekçelerle reddetti. E, Biz de dedik her zaman e, zaten gelmeye, savunma yapmaya hazırız. E, ancak e, herkes de bunu gördü ki özellikle sosyal medya üzerinden e, ilginç baskılar devam ediyor. E, maalesef bunlar e, bu tür devam eden soruşturmalar ve davalar için e, çok iyi olmuyor. E, ancak e, net olarak e, savunmalarımızı ortaya koyduk. E, bu binanın müteahhidi değiliz, fenni mesul değiliz, mimarı değiliz, statik projesini çizen, yapan değiliz. E, burada e, bir pastanenin olduğu doğru ama bu pastanede bizim dükkanlarımızın dışında aynı zamanda dairelerimiz var. Böyle bir yerde bizim efendim işte yersiz, haksız e, depremde binanın e, çökmesine, yıkılmasına sebebiyet verecek otuz beş canımızın, kardeşimizin hayatına kaybetmesine yol açacak bir hatanın, yanlışın içinde olabilmemiz mümkün değildir. E, bazı eksik hususlar var. Bu eksik hususların tamamlanmasından sonra Sayın Mahkeme bence hadisenin de aşağı yukarı farkına vardı. O eksik hususlar tamamlandıktan sonra dosyayı bilirkişiye gönderecek diye düşünüyoruz. Bugün bizim e, net taleplerimiz vardı zaten. Bilirkişiye sevk edilmesi yönünde, yine yakalama kararının kaldırılması yönünde. Çünkü e, yakalama kararı ciddi bir baskı oluşturuyordu. Özellikle e, basın ve sosyal medya üzerinden ön yargılı, efendim sanki her şey olmuş bitmiş de bunun e, sebebiyet vereni bizmişiz gibi, deyim yerindeyse günah keçisi ilan ederek. Ama bunların e, cevaplarını verdiğimizi düşünüyorum. Ayrıntılı savunmalar yaptık. E, haklılığımıza inanıyoruz. E, zor bir dosya, e, onu anlıyorum ama bizim amacımız maddi hakikate ve adalete ulaşmak. Yoksa olayı kapatmak, karartmak değil. Kim sorumluysa, suçu varsa o ortaya çıksın ama e, haksız yere de kimse suçlanmasın. E, bizim tek derdimiz, e, tek bir derdimiz adaletin yerini bulması.